Arkadaşım sana para biriktirip hamburger aldık.
Çok teşekkür ederim. Ne gerek vardı?
Ye ye, sonuna kadar ye. Iy, midem bulandı ya.
Neden öyle dediniz ki?
Biz o hamburgeri çöpten aldık. İğrenç. <laughs>
Neden böyle bir şey yaptınız ki? Ben size ne yaptım?
Sen de çöpsün zaten.
Ay başım dönüyor, çok kötüyüm.
Teyzeciğim ne oldu? İyi misin?
Yavrum çantamdan ilacımı ver.
Daha iyi misin teyzeciğim? Kendine gelebildin mi?
Senin gibi iyi yürekli bir çocuğun burada ne işi var? Hadi benimle gel. Artık benimle yaşayacaksın. Benim olan senindir kızım.
Çok teşekkür ederim teyzeciğim.
Sen de kimsin? Ne işin var burada?
Ben hizmetçinin oğluyum. Annem malzeme almaya gitti, gelecek şimdi. Ezik, senin burada ne işin var? Bu üstündekileri kim aldı? Çöpten mi buldun?
Sen ne biçim konuşuyorsun? O benim artık kızım. Kovuyorum sizi.
Ne kızım mı? Lütfen ablacığım bizi kovmayın. Annem kirayı zor ödüyor.
Bunu bana değil Göksin'e söyleyeceksin. O ne derse o olur.
Sence onu kovmalı mıyım?